Evet dostlar, herkese çok selamlar. Yine yeniden bir kripto sözlük videosuyla herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün hem böyle bir Bitcoin'i konuşacağız. Notlarımı çıkardım yine. Hem de bir önceki videoda <laughs> bayağı bir yorum gelmişti. Hem de etrafı biraz daha gezdireceğim size. Öyle ki hani etrafa bakmaktan içeriye odaklanamadım diyenler bile vardı. Şimdi dostlar, önce isterseniz Bitcoin'e başlayalım. Kripto paralar, altcoin'lere falan şöyle bir daha teknik vari konuşup akabinde de sizden gelen yorumlar var, onlara geçeceğim ve tabii ki de şöyle manzarayı da birazcık gezdireceğim size. Başlarken neyi unutmayın? Tabii ki de kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Videoları beğenip yorumlarınızı, fikirlerinizi de bol bol yazın. Evet, şimdi bir önceki videoda ne konuştuk dostlar? Bitcoin'de Tobo çalışıyor dedik ve bir önceki videoyu çekerken Bitcoin yaklaşık 35 bin dolar civarlarındaydı ve çok vurgulamasam da 43 bin dolarda, yani 43 bin dolara kadar giden bir Tobo hedefi vardı. Sonra zaten 35 bin dolardan sonra herhalde bizim videodan sonra yüklememizle birlikte Bitcoin'in fiyatı hızlıca bir güzel şöyle 39 bin dolarlara, 40 bin dolarlara kadar falan geldi. Şimdi dostlar, evet, Tobo önceki videoda dediğimiz gibi belli bir noktaya kadar Bitcoin'i aslında getirmeye başladı. Ama tabii ki de neyi unutmayacağız? 40 bin dolarda psikolojik bir sınır var. Onu unutmayacağız dostlar. 40 bin, yani 40 bin üzerine çıkabilir. Bakın yine söylüyorum, sıkıntı değil. O problem değil. Ne önemli? Onun üstünde kalıcı olması önemli. Bunu sakın unutmayın. Bunun dışında da zaten destek noktamız 39 bin dolarda var ve biliyorsunuz ayılar ne yapmıştı dostlar? Önce Bitcoin'i 25 bin dolara kadar düşürmeye çalışırken boğalar nasıl cevap vermişti? Hayır dedi. Biz 45.800 dolara kadar Bitcoin'i yükseltmek istiyoruz demişlerdi. Olaylar böyle. Yalnız şu an dostlar şu konuda da uyarmak istiyorum sizi. Bitcoin'de 4 saatlik tarafta RSI'da bayağı yükseklerde, onu da söyleyeyim. Yani biraz da böyle bir dikkatli olalım. Evet, güzel gidiyor. 40 bin doların üzerinin tutunması, üzerine atıp orada tutunması, kalıcı olması çok önemli. Ama şimdilik takip edeceğiz. Onun dışında total markete baktığımız zaman şöyle etrafı da gezdireyim size dostlar. Evet, çünkü onu isteyen insanlar da var. Total markete baktığımız zaman dostlar tüm kripto para marketi 2 Temmuz'a kadar, bakın yine söylüyorum, daha doğrusu ilk defa söylüyorum bu videoda, 2 Temmuz'a kadar muhtemelen çok tekrar bir kırılma yaşayacak. Bunu öncesinde ne zaman söylemiştik? 9 Haziran başlığını atmıştık videolarda, canlı yayınlarda 9 Haziran dedik ve 9 Haziran'a kadar dedim aslında. Öyle diyebilirsiniz çünkü direkt böyle direkt milimetrik tarih vermek her zaman çok mümkün olmaz ama 9 Haziran'a kadar dedik ve 8 Haziran'da hatırlıyorsanız bir kırılım gerçekleşmişti. Şimdi dostlar şöyle dönelim isterseniz. Evet, bugün de buralarda pazartesinin yoğunluğu var. Pazartesi sabahının bir yoğunluğu var.
Şimdi dostlar, evet. Devam edelim, devam edelim. Total market cap şu an 1.65 trilyon dolarda ve 1.75'e çıkması durumunda da, ki bu da zaten birçok altcoin'in aynı zamanda yükselmesi anlamına gelebilir. Bunu da söyleyeyim. 1.65'te ve 1.75 ama 1.75 ile 85 arasında da sert bir direnç var. Yani total, ya şu an evet güzel bir toparlanma emareleri görüyoruz ama tüm kripto para piyasasının önünde dirençler var. Yani şöyle çok, çok dip dibe dirençler var. Ayağında prangalar var. Onlardan kopabilecek güce sahip mi? Tabii ki de sahip. İstediği zaman hiçbir şey dinlemiyor yani, biliyorsunuz kripto para marketi. Ama önünde şu an birazcık dirençler var. Özellikle 1.75 ve 85 milyar dolarda. Evet. Onun dışında şu an tüm kripto para markette destek noktamız, yani güncel noktada 1.65, destek 1.54 ve direnç ise 1.70'te. Yani sonrasında 75-85 aralığında da var ama en küçük noktayı söyledim size. Şimdi total altcoin market'e şöyle bir bakacak olursak, evet, total altcoin, yani tüm altcoin market cap'i, total 2'den bahsediyorum. Orası da şu an ne yapıyor? 891 milyar dolardaki dirence tutunmaya, oralar artık bir destek yapmaya çalışıyor. Güzel bir noktaya kadar geldi ve bir tane sincap çıktı karşımıza. Bakalım gösterebilecek miyim size? Şöyle bir sincapımız vardı. Araya giriyorum ama şöyle gösterebilsem keşke size. Nereye kaçtın küçük sincapçık? Ha bak yukarıda. Küçük sincapçık ama kaçtı gene. Neyse, biz videomuza devam edelim. Şöyle. Çok soruluyor diye gösteriyorum aslında. Ama bana da iyi oluyor. Birazcık hem kanala ferah oluyor. Böyle bir ferahlık getiriyor videolar. Hem bir hareket getiriyor hem bir enerji getiriyor. Evet, şimdi o zaman devam edelim. Tüm altcoin piyasası 891 milyar dolarda dedik. 875 milyar dolarda da küçük bir destek var. Ama büyük destek 806 milyar dolarda. Büyük destek 806 milyar dolarda. Ama şöyle bir güzel bir noktası var tüm altcoin piyasasının dostlar. O da şöyle bir şey. Yani bir alçalan takozu kırdı. Onu söyleyeyim. Güzel bir haber olarak vereyim size. Alçalan takozu kırdı. Hani tutunursa da 940'a kadar yükselebilir. Bu da zaten birçok şeyde, altcoin'de güzel fırsatlar getirebilir bize. Evet, bam bam olaya devam ediyoruz dostlar. Şimdi biraz da isterseniz yorumlara geçelim. Sizden gelen yorumlar, sorular, onları şöyle bir konuşalım. Hem de şöyle etrafı hatta şöyle de yapayım. Size birazcık gezdireyim. Şöyle. Evet, güzel güzel. Basket potası koymuşlar.
Evet, şimdi şöyle bir dostlar neye geçelim? Sorulara. Öncelikle önemli bir uyarım var size, bakın. Şu Berna Ceylan'ın yaptığı yorum için de teşekkür ediyorum kendisine. Güzel bir hatırlatma yapmış. Diyor ki videoyu izlerken oturduğum videonun altına senin adına WhatsApp numarası bırakan kişileri bildiriyorum. Yani YouTube'a bildiriyorum. Benim yerime de gez lütfen demiş. Çok teşekkürler. Şöyle bir önemli bir uyarıda bulunayım size dostlar. Bakın benim videoların altına son zamanlarda YouTube'da çok böyle dadanan başka profiller var. Yani o ne demek? Kripto sözlük adını yazıyorlar veya Ö'sünü sıfır yapıyorlar, O yazıyorlar gibi böyle fake fake profiller yapıp altına böyle alengirli şekilde böyle nokta nokta aralarına bırakarak WhatsApp numarası yazıyorlar. Mesela V nokta H nokta gibi böyle WhatsApp yazıyorlar. Yabancı bir numara bırakıyorlar. Bunlarla benim hiçbir ilgim yok. Zaten siz bir YouTube videosunun altına kanal sahibi yorum yaptığı zaman görürsünüz ki orada böyle bir kanalın adı şey olur, highlight olur. Böyle bir üzeri kalınlaştırılır. Yani sıradan bir kişinin yorum yaptığı gibi olmaz. Her kanalın altındaki, yani kim hangi kanalın sahibi ise. Dolayısıyla bu tür yorumlara kesinlikle itibar etmeyin. Bildirin abi. Bildirin. Yani orada aynen Berna Hanım'ın yaptığı gibi bildirin. Yapıştırın geçin. Evet. Şimdi 2 numarada Eren Bayar diyor ki araçlara dikkat ettim de buradan bahsediyor. Bir tane bile eski model yok. Yurdumun güzel insanları mahrum maalesef. Evet, maalesef öyle. Yani araçlara dikkat ettim. Bir tane, ya evet eski model yok. Camaro'lar falan var. Yani bayağı millet burada takılıyor abi, öyle söyleyeyim size. Benzin ucuz. Yani bir arabalar zaten edinmesi kolay. Dolayısıyla şey yok yani. Hele merkeze falan gitseniz neler neler geziyor yani böyle. Fena fena. Neyse. 3 numara Kalimera demiş ki Kripto Baba, Kripto Baba Adaş Eren abi, senin enerjin ve taktiklerinle Bitcoin'den vurduğum parayla Kanada'ya geleceğim. Kalıcı okumaya bana bir kalp atar mısın? Kolej parası çıktı demiş. <laughs> Evet, tabii ki de attım kalbi. Ama bu arada acayip bir sıcak. Ya buranın işte en kötü olayı sıcak abi. Bak şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Evlere bakın. Evler güzel görünüyor ya. Bakın bir şeye dikkat çekeceğim size. Evlere şöyle bakın ama bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra aa diyeceksiniz abi. Evlerde pencere yok. Ya pencere var, açılmıyor. Abi bizim evde de öyle. Yani evet her şey iyi güzel de hani böyle bir açılan pencere yok. Niye? Çünkü yılan girebilir. İşte türlü türlü böcekler girebilir. Geçen yolda gördüm mesela kurumuş yılan vardı. Düşünün yani yolda geçerken ayağınızın önünden kurumuş yılan geçiyor. Yani geçmiyor yani o ölmüş orada. Ama böyle yani hani bakmayın evler böyle geniş geniş ferah ferah duruyor da genelde çoğunun açılmıyor. Açan da yok zaten. Pencerelere baktıysanız hep kapalı, açılmıyor da zaten. Hani evler çok güzel ama içeriğinde genelde şey var. Böyle bir hani Türkiye'de kurumsal şirketlerde bir klima sirkülasyonu vardır ya. Şöyle bir Hello. Hello.
Hey, what you up to?
Just recording video for my YouTube channel.
Oh, what kind of channel?
For cryptocurrencies.
For crypto.
Yeah.
Okay.
Is it possible?
Yeah, it's fine.
Thank you.
I just got a call. People thought it was weird.
Thank you. Let's make a memorize together.
<laughs>
Evet. Şöyle.
Hello.
Thank you very much.
Yep. You have a good one, okay?
Thank you.
Be safe.
Bye bye. Bye bye. Evet. Böyle video çekince polisler de geldi. Birlikte polis eşliğinde bir anı videomuz da olmuş oldu. Polis soruyor. Ne videosu çekiyorsun, ne yapıyorsun diye. Evet, arkadan gidiyor. Neyse, ucuz yırttık. Sıkıntı yok. YouTube kanalı için <laughs> falan deyince ne kanalı falan diye sordu. Dikkat ettiyseniz cryptocurrency dedim ama şey yapmadı yani, cryptocurrency ne? Kripto para ne? Hani onu sormadı. Muhtemelen işte dedim ya, buralar biraz Texas artık kripto para eyaleti olmasından kaynaklı. Neyse, bir de biz de videoyu biraz hızlandıralım. Çok da şuradan geçmeyelim bir dakika. Aynen. Şöyle geçelim, hızlandıralım soruları. Şimdi Aykırı TV demiş ki ne güzel etrafta hiç keko yok, tip tip takılan dürzüler yok demiş. Umut Seray gelme kal orada huzur bulduk izlerken demiş. Evet, şöyle ben de geçeyim, tekrar şöyle gideyim. Evet. Şöyle bir gerildim ben de şeyi görünce, <laughs> polisi görünce. Neyse, Allah'tan iyi bir adama benziyordu. Evet, Gülçin Köseoğlu diyor ki Texas arka planlı videolar çok güzel oldu. Verdiğin tavsiyeler kulağımıza küpe niteliğinde. Gerçek ayı sezonunun piyasasının geleceğini düşünüyor musun? Dolar artık ömrünü doldurmadı mı demiş. Valla yani gerçek ayı piyasasının evet geleceğini düşünüyorum tabii ki de. İstediği kadar yükselsin. Bu bir piyasa döngü meselesi. Dolar artık ömrünü doldurmadı mı? Yani o her para birimi bağlı olduğu ülkeden gücünü alır. Uzun vadede tabii ki de ben yerini başka bir şeye bırakabileceğini gayet düşünüyorum. Uzun, yani orta vadede hemen değil belki ama ömrünü doldurabilir. Her şeyin hayatta bir ömrü var sonuçta. Ercan Koç diyor ki sokaklar sakin ve huzurlu, her evin peyzajı olabildiğince düzgün ve standart. Evler ve araçları söylemiyorum bile, yani görünenlerden dolayı içeriği kaçırdın demiş. Evet, bugün biraz pazartesi yoğunluğu var. Evet.
Genelde bir tane Toros Tofaş yok la demişler. Ara sokak dediğin yerde bizdeki en geniş caddeler. Burada vallahi normal caddeler 5 gidiş 5 gelişli falan. Yani 5 araba gidiyor, 5 araba gelişli yollar var. Bir de Uber anımı anlatayım bari size. Ondan sonra videoyu kapatalım yavaştan. Şimdi sıkıntı da yaşamayalım buralarda. Polis molis. Diyor ki bir tane Uber'le işte aşı olmaya giderken bir tane yani Uber driver'ı, sürücüsü şey dedi. Ya işte böyle politika falan filan muhabbeti oldu da işte ben dedi Trump'ı destekliyorum dedi. Çünkü dedi Biden'ın ne başarısı var dedi. Yani Biden politik, yani yıllardır bu işin içinde ve hiçbir başarısı yok. Öbürü bir businessman dedi. Yani Trump bir iş adamı dedi sonuçta. Biraz daha ülkeyi düşünüyordu. Biden sürekli dışarıya hamle yapıyor. Bizim paramızı dışarıya harcıyor gibilerinden bir açıklama yaptı. Yani öyle bir anım da vardı. Onu da şöyle kısaca anlatayım dedim. Evet dostlar, kanala abone olmayı unutmayın. Zile dokunun. Bakın ne zor şartlar altında her an bir yerden bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun, destek olun. Şöyle bir yükseltelim. Canlı yayınlara devam edeceğiz. Katılı özel canlı yayınlarını tabii ki de ben burada bir süredir yapamadım ama bir hafta, yani totalde bu hafta sonu değil, sonraki hafta sonu muhtemelen başlayacağız. Aynen hafta sonları bir tane katılı özel canlı yayınımız olacak. Çok özel ve üst grubu özel. Oraya da katılın. Bitcoin öyle yani. Bugün de şöyle paylaşmak istedim. Hoşça kalın. Bye bye. Görüşürüz.